Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. yirmi iki Nisan Salı Antalya yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Malumunuz pazartesi gününde Bursa'da, Salı gününde Antalya'da, çarşamba gününde de İstanbul'da yarış heyecanı yaşanıyor. Ben şahsım adına Doğu illeri yorumlamadığım için teker altılı ganyanda heyecanı benimle birlikte olan dostlara yaşatmaya çalışıyorum. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak her zaman olduğu gibi at yarışlarına iştirak edebilirsiniz. Önemli olan doğru yerde, doğru zamanda cesaretli davranmaktır. Ben bugün de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. sekiz koşulu bir program var Antalya'da. İkinci koşuyla birlikte yedili plase. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan. Üçüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan başlayacak. Bildiğiniz üzere Türkiye Jokey Kulübü artık sekiz koşulu programlarda da çift altılı ganyan düzenliyor. Eskiden sekiz koşulu programlarda birinci koşuyla birlikte birinci dörtlü ganyan başlardı. Artık birinci altılı ganyan başlıyor değerli dostlar. Umarım hepimizin keyif aldığı, dostların mutlu olduğu, benim de her zaman olduğu gibi altı tane şanslı isimden önce iki tanesinin kazanması, sonrasında da diğerlerinin kazanmak için mücadele ettiği bir gün olsun. Bugün ikinci altılı ganyan beş bin lira civarı bir ikramiye verdi sevgili dostlar. Tek kalem üçlü ganyandan ondan çok ikramiyeyi kazanan oldu sevgili dostlar. Her zaman söylerim, doğru oyun kıymetlidir. Ben zaman zaman altıda dört tek kalem yaptığımı biliyorum ama yanlış teki seçiyorum, kaybediyorum. O yüzden inandığınız her zaman yanınızda dursun. İradeye sahip kalın, bütçeyi aşmayın, kendinizden de şaşmadan oyunun her daim keyif tarafında kalmayı unutmayın sevgili dostlar. Aykut yazmış, selamlar kardeşim demiş. Selam olsun Aykut'a, selamlarımı gönderiyorum. Yurttaş Akaltun, gözümüz seni arar oldu demiş. İki haftalık bir ara verdik. Dinlendik, morallendik. Yeniden değerli dostların, anlayabilen insanların ki her zaman söylerim, anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalıdır. Hasan Dolmaz'da yarış günleri. Arada belki at yarışları WhatsApp grubunda devam ediyor ama YouTube'da zaman zaman yetiştiremediğimiz için videoyu denkleyemiyoruz sevgili dostlar. Ama mümkün oldukça da her daim olduğu gibi fırsat buldukça YouTube'da izleyen binlere, beş liralık oynayan abilere, amcalara yardımcı olmaya çalışıyorum. Zaten onun dışında her gün at yarışlarına iştirak ediyorsanız, vaktiniz yoksa benim yerime sen anlatıyorsun. Ses kaydını da dinlemeye imkanım var. O zaman da doğru gidişatı, dinleyip kuponunu oluştururum diyorsanız da sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp sizler de yarış günleri ailesinin içinde yer alabilirsiniz. Aykut Efsane geri döndü demiş. Selam olsun kardeşime. E, Bilgin Kurtbaş, kral hoş geldin demiş. Sağ olsun, var olsun. İbrahim Alper Tamar, iyi yayınlar, iyi akşamlar abim demiş. Selam olsun. Alper'e de selamlarımı gönderiyorum. İbrahim Alper Tamer, namı diğer Tamer'in oğluna sevgili dostlar. Bugün de Ediz Barış kazanınca bir keyiflendik. Tamer'in oğlu yavruları kazanınca Alper'le bir gülümsüyoruz. Hatta altılı ganyan oynadığımızda Tamer'in oğlu yavrularına o oyunu getirmeye çalışıyoruz sevgili dostlar. İkinci koşu iki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi ama hiç koşmamış taylar start alacak. Bir nevi bir şart gibi bir mücadele. İki numaralı Süper Tomo sevgili dostlar. Ankara'dan hazırlıklarıyla bu yarış için gelecek. Kuvvetli bir kanatlı var aslında baktığımızda anne tarafına. Ben bir aksilik olmaması halinde Ankara'dan gelen bu ismin yarış yaşamına hızlı koşarak başlayacağını düşünüyorum. Tabii ki inandığımız isimler bizler için değerlidir. Küçük dokunuşlar yapmak da önemlidir. Geldik günün üçüncü koşusu, ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Geçtiğimiz günlerde cazipken beni yanıltmayan, çok da sağlıklı bir yarış koşan, bugün de koşuda yine benzer gidişatta doğru yere kalacak olan sekiz numaralı Lafol. Yanlış hatırlamıyorsam o gün de sekiz numara mıydı, on iki numara mıydı? Tam hatırlayamadım ama e, bugün yine Burak Akçay'la start alacak olan, o gün yine altılı ganyanın ilk ayağında favori önerdiğim cazipken bir isim olan sekiz numaralı Lafol yine yarışın en iyi yerinde kalıp birinciliğin güçlü adayı olmak için koşacaktır sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir, değerlidir. Küçük dokunuşlar önemlidir. İnandığınız bir isim varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Ve geldik günün dördüncü koşusu, kalabalık bir mücadele. Arap atlarına ait yarışta özellikle koşmuş olduğu son iki yarışında hayli başarılı bitirişler yapan, son yarışında kimseyi yanına yaklaştırmadan kendi halinde numarayı alıp bitiren, bugün her ne kadar belki kendinden daha iyi başlayacak endamlı kız olsa da iyi yere kalmasından şüphe duymayacağım üç numaralı Toprak Bey'i hazırlandığı pilotu Halef Katı'yla bir kez daha kazanmak için koşacaktır. Aksi takdirde zaten ummadığınız bir isim çok büyük baş yarayacaktır tabiri caizse sevgili dostlar. O yüzden inandığınız bir at varsa yazın sevgili dostlar. Yani bir anda bir at arı gibi sokabilir, hiç affetmeyebilir benden söylemesi değerli dostlar. Geldik günün beşinci koşusu üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin kısa vade sekiz mücadelesinde son yarışında bana göre kendine ters mesafede dahi müthiş koşan, bugün yeniden Ahmet Çelik'le start alacak olan, birçok rakibini önüne alıp birçok rakibinin de arkasında bekletecek olan dört numaralı Hardolt Ahmet Çelik'le iyi anlaşıyor. Doğru yerde doğru zamanda yürürse bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Yine zor bir yarış. Geri dönüşü olan safkanlar var. Merak ediyorum özellikle Alp Hero Madras. Bakalım son dönemde formu olan Extraction gibi rakipler yanında dört numaralı Hardolt neler yapacak sevgili dostlar. Ve geldik son üç koşu. Son üç koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, önde giden safkanları, yarış anlatımlarını, hepsinin detayını yeni sezonda çim pist yarışlarında altıda ikinin, altıda üçün heyecanında olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Herkes görmek istediğini görüyor sevgili dostlar. Ben yaklaşık beş buçuk altı senedir burada onlara, yüzlere, binlere at yarışlarının keyfini yaşatmaya çalışıyorum. Kimi zaman haftada iki gün, kimi zaman haftada bir gün, kimi zaman da iki haftada bir elimden geldiğince karşınıza çıkıyorum. Hep de söylediğim gibi iyi insanlara hizmet ediyoruz. İyi insanlar yanımızda tutmaya çalışıyoruz. Zorunda olanlar izlemekte zorluk çekenler olabilirler. Ama kimse bizi izlemek zorunda değil. Kimse benimle at yarışını takip etmek zorunda değil. Her zaman söylerim, gönlünü bilen, heyecanını yüksek tutan varsa her zaman başımızın üstünde yeri var. Ama benim için en önemli şey de hep de söylerim. Bütçeyi aşmayacağız, kendimizden de şaşmadan irademize sahip olacağız ki bu oyundan keyif alalım değerli dostlar. Ve altıncı koşu üç numaralı Las Fatih. Hazırlıklar olumlu, keyfi yerinde. Son iki sentetik pist yarışını kazanmıştı. Son yarışında sessiz kaldı. Bugün yine gidişatta en yakın rakibini arkasına alacak olan üç numaralı Las Fatih, Laz inatını tutturup kazanmak için koşacaktır sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler varsa küçük dokunuşlar yer verip inandığımız ismi mutlaka kuponumuza yazalım sevgili dostlar. Nerelerdesin reis demiş Yusuf Aydoğan, selam olsun. Buralardayız. Mümkün oldukça karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Mustafa Kemal de kolay gelsin yazmış. Ona da selam olsun. Ve geldik günün yedinci koşusu sevgili dostlar. üç numaralı Buruksa. İnanılmaz bir yarış koştu. sekiz ay sonra sentetik pistte bizim Nihat abinin adresine geçildi. Bugün gelişen nefesiyle ilk kez kum piste çıkacak olan, bana göre kum pisti de koşabilecek bir kağıdı bulunan üç numaralı Buruksa birinciliğin güçlü adayıdır. Doğru yerde kalıp özellikle önüne alacağı iki rakibini düzlükte atlayacak olan, arkadan gelen rakiplerine de cevap vermesini beklediğim üç numaralı Buruksa birinciliğin güçlü adayıdır. Hatta bugün Ahmet Çelik iki tane kahraman ekürüsünün formasıyla önce Hardold'la sonra Buruksa'yla etkili koşacaktır. Ve kapanış güne noktayı koyacağımız yarış günün önemli isimlerinden biri. Yarın A G F'de ne çıkar bilmem ama kıymetli atlardan biri olacak olan on dört numaralı Al Kısmet sevgili dostlar. Dilboğa alacak bu yarışta. Çok temiz kağıda sahip olan annesi acele etme bir Edo kızı. Edo'da da iyi atlar var sevgili dostlar. Ben bugün özellikle Sadık Altay'la son işini yapan, dereceli işleri bulunan ve her geçen gün üzerine koyan Gelibolu'nun kısrakları daha etkili koşuyorlar. on dört numaralı Al Kısmet'te bana göre hamleyi doğru yere saklarsa, içinden çıkacak gücü de sahaya yansıtırsa Antalya'da son koşuyu kazanmaya yakındır sevgili dostlar. Kalbimize gireni kolay kolay çıkarmayız. Gönlümüzde olana da at yarışlarını anlatmaya çalışırız sevgili dostlar. Sizler oyunun her daim keyif tarafında kalmayı unutmayın. Ben her zaman olduğu gibi yirmi iki Nisan Salı gününde Antalya'da sekiz koşulu programın yedi koşusunu detaylandırdım. Bundan sonra at koşacak, baht kazanacak. Sizlerin keyif alması dileğiyle hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Sizlerin yapması gereken dostane beğeni butonu, ardından da güzel yorumlarınızla eşlik etmektir. Hoşça kalın.